Şarkıcılık ve modellik yapan Seçil Çiftçi bir süredir barışmak isteyen eski sevgilisini öldürerek cansız bedenini de babasının yardımıyla ormanlık alana bıraktı. Sosyal medya üzerinden eski sevgilisine tehdit içerikli mesajlar atan Çiftçi ifadesinde maktulü sandalyenin kırık demir bacağı ile vurarak öldürdüğünü, babasıyla beraber de araca koydukları cesedi ormanlık alana bıraktıklarını anlattı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İstanbul İl Jandarma Komutanlığı ekipleri geçtiğimiz günlerde Sancaktepe'de ormanlık alanda mantar toplamaya çıkan bir ailenin elleri ve ayakları bağlanmış kimliği belirsiz bir erkek cesedi buldukları ihbarı üzerine harekete geçti. Ormanlık alanda bulunan cesedin Semih Sevgi'ye ait olduğu öğrenildi. Sevgi hakkında ailesi tarafından kayıp başvurusu yapıldığı belirlendi. Ekipler hayatını kaybeden şahsın sosyal medya hesaplarını inceledi. Olayda şüphesi olduğu değerlendirilen şahıslara yönelik olarak 4 ayrı adrese eş zamanlı arama yapan jandarma ekipleri Semih Sevgi'nin eski kız arkadaşı olan şarkıcı ve model Seçil Çiftçi'nin çelişkili ifadelerinden şüphelendi. Çiftçi sosyal medya hesaplarından maktulü tehdit ettiği üzerine bulgular elde eden ve katıldığı evde uyuşturucu bulunan ekipler Seçil Çiftçi ile babası ÇÇ'yi gözaltına aldı. Sevgi Çiftçi'nin Şişli'deki evinde konuşmak için tekrar geldi. İkili arasında evde çıkan tartışmada Seçil Çiftçi sandalyenin kırık demir bacağı ile Semih Sevgi'ye vurmaya başladı. Semih Sevgi orada hayatını kaybederken Seçil Çiftçi babası ÇÇ'yi arayarak yardım istedi. Baba ile kız cesedi elleri ve ayakları bağlanmış halde aracının arkasına koyduğu ve Sancaktepe'de ormanlık alana bıraktığı öğrenildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.